Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yengeçler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. yirmi iki otuz bir Ocak tarihlerine niyetimi aldım. Evet, sizler de dileğinizi tutabilirsiniz. Şöyle fincanınıza odaklanın arkadaşlar. Çok fazla bekletmek istemiyorum. Güzel bir kahve falı açılımı yapacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum. İyiler çıksın diyorum arkadaşlar ve fincanınızı açıyorum. Evet, şöyle sizler de bakın arkadaşlar fincanınızın içine sevgili yengeçler. Şimdi şuraya bir gözyaşınız yansıdı ama bu gözyaşını dökmüşsünüz. Birisi gitmiş arkadaşlar, birisi gitmiş, ardından siz ağlamışsınız da. O giden kişi de çok memnun değil, mecburiyetten gitmiş, bilginiz olsun. Belki bilmiyorsunuz, belki siz şöyle düşünüyorsunuz, gitti işte, hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yaşanmamış gibi ardını döndü ve gitti. Ama öyle değil. O diyor ki ben mecburum, gitmek zorundaydım. Başka şansım yoktu, başka çarem yoktu, istemiyordum böyle olmasını ama böyle oldu. Ama size anlatacak. Şöyle bir şey var arkadaşlar, ardından üzüldüğünüz kişi gelip size açıklamalar yapacak. En çok istediğiniz şey bu. Bakın. Hani illa gelsin dönsün bir şeyler böyle çok güzel olsun gibi değil. Ya bana bir açıklama yapsın, bana bir, bir söylesin. Ne oldu da gitti? Neden? Bu sessiz birdenbire aniden çıkıp gitmek nedir? Arkadaşlar açıklayacak, size anlatacak. İçinizi ferah tutun. Ee, şöyle söyleyeyim. Ha, anlattıkları kafanıza yatar yatmaz, o ayrı, ama onun bir açıklaması var arkadaşlar. Şimdi şöyle devam edelim sevgili yengeçler. Bir yol var sanki, böyle bir yola mı gidilecek? Bir, birincisi şöyle yorumluyorum bunu. Bir yola gitmek durumunuz olabilir ama bu gözünüzde büyüyor. Hani gitsem mi gitmesem mi, doğru zaman mı, iyi mi olur kötü mü olur filan derken erteleme ihtimaliniz var arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bir konuyla ilgili bir başlangıç yapacaksınız ama gözünüzde büyüyor. Hani olur olmaz, işte tam böyle güvenemiyorsunuz kendinize, yapabilir miyim diyorsunuz. Bir taraftan özgüveninizi düşüren insanlar olabilir etrafınızda, işte hem zaten böyle kaygılısınız hem de olur mu ya sen de onu işte yapamazsın, başaramazsın filan diye konuşan insanlar da olabilir. O yüzden biraz motivasyonunuz düşüyor olabilir arkadaşlar. Bir beklemekte fayda var. Belki de çok acele etmemeniz gerekiyordur. Şöyle bir düşünmekte, doğru zamanı belirlemekte fayda var. Yine yapacaksınız. Yine hani o bir yolsa da o yola gideceksiniz. O bir e, durumun başlangıcıysa da o işe başlayacaksınız. Ama doğru zamanı beklemek gerekiyor. Güzel büyük bir haberiniz var. Bakın şurada e, görünüyor. Çok önemli, çok güzel bir haber gelecek hanenize, evinize. Ya da bireysel olarak siz alacaksınız bu haberi.
Çok istediğiniz bir şey arkadaşlar, hiç ummadığınız anda olabilir. Hatta ben bu dileğinizle ilgili şöyle hissettim. Çok uzun zamandır istiyorsunuz. Yani belki birkaç yıldır, belki bir yıldır, belki aylar oldu. Hani beklediniz sabırla, olur olur dediniz. İşte bu dileğiniz gerçek oluyor diyor inşallah. Şimdi arkadaşlar, e, aile konuları, aile kurma, ev kurma, evlenme, nişan, nikah, sözlenme, e, böyle durumlar gündeme gelebilir. Yani hepinizin hayatında demiyorum bu ama uyumlandığı şekilde lütfen kabul edin. Hayatınızda böyle bir gündeminiz varsa, birisi varsa bir partneriniz, evlilik gündeme gelebilir. Ya da evliyseniz arkadaşlar, evliliğinizle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız sıkıntılar düzelir. Ev, hane, yuva, bakın burada aile, çocuklar, hani her şey olabilir. Hayaller güzel, düşünceler güzel, bakış açısı güzel. Ee, böyle niyeti güzel, niyeti temiz insanlar karşı karşıya gelmişler diyor. Çevrenizde, etrafınızda varsa da arkadaşlar kıskanç kişiler, hani onları siz hissediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur. Ama diyor ki e, bu diyor bu duruma zarar veremeyecek diyor o kıskanç kişiler. Belki bir yere kadar zarar verecekler ama bir yerden sonra zarar veremeyecekler. Yani temeli sağlam diyor, yıkamayacaklar diyor bu ilişki, nişanlılık, evlilik, her ne ise hayatınızdaki durum. Birçok konuda sözler veriyorsunuz kendinize yengeç burçları olarak. Diyorsunuz ki ben artık kendime söz veriyorum. Şu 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 adımları atacağım, şu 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 adımları atmayacağım ve sözlerimi tutacağım. Öyle ki arkadaşlar gerçekten de kendinize verdiğiniz sözleri tutacaksınız bu defa. Böyle e, kırgınlıklarınızı çok gördüm, gözyaşlarınız olmuş öncesinde. Bir de iş kaybı yaşadıysanız, bakın iş kaybı ya da maddi bir kayıp yaşadıysanız üzerine o kadar çok söylenecek şey var ki arkadaşlar sabırla susmuşsunuz. Biraz da gönül koymuş, ah etmişsiniz ama e, hakkın, hakkınız, hak ettiğiniz size geri dönecek. Bakın öyle ya da böyle elinizden haksızlıkla çıkan bir şey varsa geri dönecek ki onun ardında gözyaşlarınız olmuş, üzülmüşsünüz. Büyük bir nazar etkisiyle de olmuş olabilir. Elinizden giden bir şey olmuş olabilir. O size geri dönecek diyor arkadaşlar. Hiç ummadığınız şeyler olabilir. Güzel manada ama. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım. Sevgili yengeç burcu dostlarım. Evet, dilekler tutulsun arkadaşlar.
Gayet güzel dileğiniz oluyor. Dileğinizin ardında sevinciniz. Sevincinizin ardında da bir yol var arkadaşlar. Dileğiniz olduktan sonra bir yola gitme ihtimaliniz olabilir. Bir şeyleri garantiye almak istiyorsunuz siz. Yani gelecekten, şimdi geleceğe dair korkular, kaygılar olabilir birçoğunuzda. Ama diyorsunuz ki işte şu şu konuları artık ben garantiye almak istiyorum. İş konusu, maddiyat ya da işte özel hayatınız, hepsi olabilir. Artık kaybetmek istemiyorum diyorsunuz. Ve gerçekten kendinizi rahat ve güvende hissetmediğiniz hiçbir şey için emek vermek istemeyeceksiniz. Bu en önemli kararlarınızdan birisi bu iki bin yirmi dörtte. Evet, güveniyor musunuz? Mesela bir partnere güveniyor musunuz? O zaman emek var. Ya da işte bir işle ilgili sonucuna güveniyor musunuz arkadaşlar? O zaman emek veriyorsunuz. E, güven duymadığınız, garantide hissetmediğiniz hiçbir şeyin içinde olmayacağınızı görüyorum. Artık birazcık da kendi mutluluğunuzu önemseyeceksiniz. Şunu diyorsunuz, ben de mutlu olmalıyım ya, ben de huzurlu olmalıyım, ben de varım bu hayatta. Ya niye ben hep birileri için mücadele veriyorum ya da gözüm kapalı inanıyorum, güveniyorum? Hayır, artık bundan sonra yok diyorsunuz bunlar arkadaşlar. Ve çok da güçlü görünüyorsunuz. Gerçekten o gücünüz manevi anlamda çok güzel yansımış buraya. Ee, böyle iki seçeneğiniz de olabilir. Genel anlamda şunu da söyleyeyim. Hayatınızda böyle bir şeyleri seçmek durumunda kalabilirsiniz. Bu olumsuz değil, olumlu. Yol ayrımları olabilir. Güzel manada, hayırlı manada. Yakın dönemde arkadaşlar bununla ilgili süreçler bekliyor sizi ama güzel görünüyor sonu inşallah. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.